Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bizler taze yaprak toplamaya geldik. Ama bunlar hepsi siyah üzümlerin yaprakları olduğu için bizler bunlardan değil. Bakın bu şekilde. Bunların arkaları böyle. Yani biraz pamuklu gibi bir şey. Arkaları bu şekilde. Biraz da ince oluyor. Yani tatlı üzümden biraz daha ince oluyor bunun yaprakları. Hemen de bu şekilde büyümüş oluyor. Bunlar artık yaşlamışlar zaten. Baksana koca koca olmuşlar. Tazeleri de var. Tabii büyümüşleri de var. Ama işte bu üzüm yapraklarını da almıyoruz. Tatlı çekirdek yapraklı olanlarından alacağız. Bu sıra böyle bu şekilde buraya kadar, tam samanın yerine kadar siyah üzümün yaprakları. Bakın tatlı üzümümüzün yaprakları bunlar. Bu şekilde arkası böyle. İşte böyle. Tabii daha taze. Biraz yaşlı olsaydı hemen kırılırdı. Bunlardan biraz toplayacağız. Bir gün sarma yapıyoruz. Musa al. Musa ile birlikte toplayacağız. Çekim bende. Toplama Musa'da. Bizler bu şekilde yapıyoruz. Böyle yaprağın dalıyla birlikte topluyoruz. Yani bu saplarıyla birlikte. Bazı arkadaşlar bu yöntemle topluyorlar da bu sapları dalından bırakıyorlar. Ama bu doğru değil. O saplar üzümün dalında niye kurusun? Söylediğim gibi bu sapların burada beklemesi bir anlamı yok. Böyle bunları atmamız gerekiyor. Biz bu şekilde Musa ile birlikte tatlı üzüm yapraklarını topluyoruz.
Dallar biraz yukarıda olduğu için Musa Nerdim'in ayarladı. Kovanı da oraya astı. Böylece toplamaya başladı. Tazelerinden alıyoruz. Kara çekirdekli üzümler olduğu gibi tatlı üzümlerimiz de var. Tatlı üzümün yapraklarını topluyoruz. Yani sizlere de onu tavsiye ederim. Tatlı üzümün yaprakları çok lezzetli oluyor. Bunu kışlık olarak ayarlaşsak bile bir sene dayanır. Ama diğerini e, ne tuzda ne yapılışında e, ne de dolapta fazla beklemiyor. Çok inceleşiyor yani, yaprak olmaktan çıkıyor. Deneyen biliyor da ama ben tavsiye etmiyorum. Tavukların olduğu yere geldik. Burada da tatlı üzümün yaprakları var. Onları alıyoruz. Kovamızı doldurduk mu bir yemeklik çıkar. Daha gerekiyor taze yaprak ya. Bırak onu yesin. Şu e, siyah üzümlerin e, yapraklarından biraz toplayıp onları atsak yerler vallahi. Çok da güzel yerler. Yeşili yiyorlar. Bir kova dolusu taze yaprağımızı aldık. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Değerli arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz tekrardan. Bahçede toplayıp getirdiğimiz yapraklarımızı bizler şimdi ayıklamış oluruz. Tezgahın üstüne boşaltıyorum. Tabii Musa diğer yaprakları da karıştırmış. Şu arkaları biraz pamuklu olanlar. Onları ben hiç istemiyorum. Onları tekrar içinde ayıklamış olurum, çıkartırım. Bizler şimdi yapraklarımızı nasıl ayıklayacağız? Böyle çok olduğunu görünüyor ama taze yaprak olduğu için ancak bir yemek olur. Ben de zaten e, malzemelerimi ona göre ayarlamış olurum.
E, yapraklarımızı yıkamadan önce sap kısımlarını koparıyoruz. Böyle ters olarak üst üste diziyoruz. Küçük sapları varsa da ben ayıracağım. Ama biz bu sapları da çöpe atmayız. Bu saplar da bize lazım olur. Bu yöntemle bizler bu işlemi devam ediyoruz. Bizler yapraklarımızı ayıklamış olduk. Sapını da ayırdık. Çürüğümüz varsa ayıkladık. Ve bu kadar da sapları oldu. Sapları da çöpe atmadım. Bunları da değerlendirmiş oluruz. Şimdi bizler ne yapıyoruz? Yapraklarımızı tezgahın üstünde alıyoruz. Hiç bağını bozmadan bu şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. Önce leğenimize su dolduralım. Tabii ki soğuk su dolduruyoruz. Havalar sıcak. Soğuk suda iki üç defa yıkamış oluruz. Tabii bağlarımızı da bozmadan, şöyle demet yapmışız ya, o demetlerimizi bozmadan bu şekilde tutuyorum ve suya batırıyorum. Böyle zaten tersine suya batırdın mı su aralarından geçiyor. Bu sefer böyle tutuyorum. Bu yönünde yıkıyorum. Bu alanı bozmamak için. Tekrar çeviriyorum. Kalan tarafı yıkıyorum. Üzüm yapraklarımı bozmadan güzelce yıkamış oldum. Şimdi aynı şekilde tepsime diziyorum. Ama söylediğim gibi bu işlemi iki üç defa yapıyoruz. iki üç defa yıkayacağız biz. Aynen ilk baştan bu şekilde tutuyorum. Bu şekilde suya batırıyorum. Elimle böyle yaprak yaprak yıkayacağım. Ondan sonra çevire çevire bu tarafları o yöntemle yıkıyorum. Yani içinde toz toprak varsa da kalmaz.
Yani bu demetleri bozup tekrar yapmakla ayrı zaman alır. O yüzden böyle daha kolay oluyor. Bir tencere suyumuzu kaynattık. Yapraklarımızı yıkadıktan sonra yaprakların demetleri bozmadan bu şekilde kaynamış suyumuza katıyoruz. Bir tahta kaşığı yardımıyla böyle hafiften suyun altına batırıyoruz. Yapraklar suyun üstünde kalmasınlar. Yapraklarımızı hepsini bu şekilde bizler bu kaynalı suyumuza katıyoruz. Kaynatmaya gerek yok. Zaten taze yaprak. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kaynamış suyumuz soğuyana kadar tencerede yapraklarımız beklemiş olur. Yapraklarımızı kontrol ettim. Suyumuz soğumuş. Bizler şimdi yapraklarımızı kaynalı sudan almış oluyoruz. Ama çok da güzel olmuş. Kaynatmadan kaynalı suda beklettim. Suyum soğuyana kadar. Şimdi hafiften böyle suyunu sıkabiliriz. Sorun olmaz. Ve suda çıkartmış oluyoruz. Böyle bir tabağa alıyorum. Altında suyu birikse de suyunu alırız. Şimdi de sıra geldi bizler Ege yöresine özel taze yaprak sarmasına ve bizler içlerine neyi ilave ediyoruz? Çok değerli arkadaşlarım ve komşularım, e, bugünkü yaprak sarma Şevval Hanım'ın isteği üzerinde ben yapıyorum. Şevval Hanım baştan beri videoma destek olan, her zaman yanımda olan bir komşu ve bir arkadaş. Bizden rica etti. Biz de kırmadık. Ricasını geri çeviremedik. Buyurun bakalım. Bugün bizler malzemeleri neler hazırlamışız. Burada en az iki kilo kadar benim yapraklarım var. iki su bardağı dolusu olarak ben pirinç yıkadım. Dolapta çıkarttım, bir demet maydanozumuz var. iki kele soğanımız var. Ufak ufak doğramış oldum. beş diş sarımsağımız var. iki parça da kemikli kırmızı etimiz var. Üzeri içi yoğurdumuz var. Yetecek kadar sarımsağımızı ilave edeceğiz. Bir su bardağı dolusu değil, bir parmakta eksik yağımız var. Hem harcımızın içine ilave edeceğiz, hem de üzerine ilave etmiş oluruz. Kurutulmuş dereotumuz var. Baharat çeşitlerimiz her zamanki gibi ama bu sefer salçamız yok, tuzumuz var. Pul biber, toz biber, karabiber, tuz. iki çorba kaşığı nar ekşimiz var. Bizler şimdi yapmaya başlıyoruz. Biz de ilk başta biraz maydanozumuzla bir ilgilenelim. Birazcık da olsa erimiş. Ama tam erimeden karıştırmamız gerekiyor. Bizler yazın maydanozu ekeriz. Maydanozumuz çok oldu mu demet demet yaparız. Yıkayıp doğrarız. Derin dondurucuya katarız. Böyle günlerde kullanmış oluyoruz. Şimdi sıra geldi soğanımızı, sarımsağımızı ilave etmeye.
Çok az da yağımızı ilave edelim. Hepsi değil. Bu kadar yeterli. Bunu da üzeri içi ayıracağız. Şimdi de nar ekşimizi ilave ediyoruz. Dereotumuzu ilave ediyoruz. Baharatlarımızı yine ilave edelim. Baharatlarımızı da karıştırsak. Şimdi çok güzelce karıştırmam gerekiyor. Çok güzel karıştırmış olduk. Şimdi yapılış işlemine geçiyoruz. Tahtamızı yerleştirdikten sonra yapılış işlemine geçiyoruz. Her seferinde birkaç tane yaprağımızı tahtamızın üstüne düzeltiyoruz. Ama ters olarak. Tersi bize bakacak. Bu şekilde. Bakın benim demetlerim hiç bozulmadı. Yani ayıkladığım zaman ne, nasıl yaptıysam hala öyle duruyor. Bazıları biraz arızalıysa, içinde küçük parçalarımız varsa biz bu şekilde takviye edebiliriz. İçlerine birer tatlı kaşığı olarak harç koyuyoruz. İsteyen çay kaşığı da yapabilir de çay kaşığı çok ince olur. Tatlı kaşığı ben uygun görüyorum. Tam tepeleme olmayacak. Şimdi sırayla tek tek sarıyoruz sarmalarımızı. Önce böyle kenarlarından katlıyoruz. Daha sonra uç kısmını içeriye alıyoruz ve sarmaya başlıyoruz. İç kısmını, kenarları böyle bu şekilde içeri alıyoruz. Sonra da uç kısmını üstüne katlıyoruz ve sarıyoruz. Değerli arkadaşlar, böyle bir tabak dolusu sarmamızı sarmış olduk. Şimdi bunu boşaltmak için ben çömlekte yapacağım. Çömleme yerleştiriyorum. Çömleğimi böyle ayırdığımız sapları yıkadık. Saplarımızı dibine yerleştiriyoruz. Çömleğimiz büyük olduğu için sapları hepsini dibine katsak da sorun olmaz. Pişince küçülmüş oluyor. Ayırdığım birkaç tane büyük yapraklarım var. Böyle yaralı filan.
Onları ben çömleğime bu şekilde döktüğüm sapların üstüne yerleştirmiş oluyorum. Üç tanesi yeterli. Kırmızı etlerimizden bir tanesini alıyoruz. Çömleğimizin bir kenarına yerleştiriyoruz. Yerleştirmesi bu şekilde. Daha sonra sırayla sarmalarımızı tek tek çömleğimizin içine yerleştiriyoruz. Tabii tencerede de yapılır ama ben çömlekte yapmak istedim. Daha da lezzetli oluyor. Biz böyle bu şekilde sıkı olarak yerleştirmiş olalım. Yaprak sarmamızı bitirdik. iki bardak harçtan bizim harcımız bitti. iki bardak pirinç olarak harcını yapmıştım. En az iki kilogram da yaprağımız vardı. Şu an yarım kilo kadar kalmış. Bir buçuk kilo kullanmış olduk. Çömleğimize yerleştiriyoruz. İkinci tepsimizi doldurduk. Şimdi güzelce tekrar çömleğimize yerleştirmiş oluyoruz. Böyle yerleştirirken birbirlerine dayanmaları için biraz sıkıştırmamız gerekiyor. Sarmalarımızı hepsini yerleştirmiş olduk ve şimdi geldik ki son aşamasına. Ben bu şekilde yerleştirdim. Sizler istediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. Bizler geride kalan kemikli etimiz daha da vardı. Onu da böyle bu şekilde bu ortaya yerleştirmiş oluyoruz ve kalan yapraklarımızla üzerine örtüyoruz. Bir çömlek dolusu yapraklar oldu. Daha da yapraklarımız artmış oldu. Bizler şimdi sarmamız için kaynalı suyumuzu ayarlıyoruz. En az bir buçuk litre kaynamış suyumuz var burada. Kaynamış suyumuzu ayarladıktan sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Sarmalarımıza bu ikinci tatlı kaşığı tuzumuz oluyor. Baharatlar da aynı şekilde birer tatlı kaşığı olarak ayarlamıştım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu biz harcımızın içine koyduk. Bir tatlı kaşığı da suyumuzu ilave ettik. Ve şimdi geride kalan yağımızı ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Tuzumuz eridikten sonra işlem tamamdır. Sarmamızı getirdik. İsteyen e, bu yaprakları düzeltmeden önce e, üzerine halkalı halkalı limon da doğrayıp da koyabilir. Ama ben iki kaşık nar ekşisini koydum içi.
Ben koymayacağım. Çok ekşi de olmasın. Yapraklarımızın üzerine geçecek kadar su ilave ediyoruz. Hepsini birden değil. Suyu aldıkça su vereceğiz. Şöyle kontrol edebiliriz. Acaba yaprağın şey sarmaların üzerine su geçti mi diye. Daha istiyor. Geri kalan hepsini ilave ettim. Biraz zaman verelim. Su isteyebilir. Eğer su gerekirse tekrar ilave edebiliriz. Suyumuz yetti. Bu kadarı yeterli. Bizler e, üzerine ağır bir şey bırakmamıza gerek yok. İlk başta ben zaten e, kaynayana kadar normal ateşte kaynatacağım. Kaynadıktan sonra ateşini kısacağım. Şimdi doğru ocağa alıyorum. Sarmalarımızı ocağa aldık. Şu an ateşi normal. Kaynamaya başladı mı? Ateşimizi kısmış oluruz. Ocağın üzerine verdiğimden itibaren ben süre tuttum. Bakalım çömlekte taze yapraklı sarmalarımız kaç dakikada pişmiş olur? on dakikada çömleğimiz kaynamaya başladı. Tabi bundan çömleğin payı da var. Ateşimizi kısıyoruz. Ateşimizi kıstık ve pişirmeye bırakıyoruz. Değerli arkadaşlar, toplamda kırk dakika boyunca sarmalarımızı kaynatmış olduk. on dakika normal ateşte, otuz dakika ise kısık ateşte kaynattık. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Ocağımızı kapatacağız. Sarmalarımızı soğumaya bırakıyoruz. Değerli arkadaşlar, Şevval Hanım'ın isteği üzerinde Ege yöremize özel taze yapraklı çömlekte yaptığımız sarmalarımız servise hazır. Yanına da süzme sarımsaklı yoğurdumuz ayarlamış oldum. Buraya kadar videomu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.